YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kullanacağımız programın adı InShot programı kullanacağız. InShot programı hem iOS hem de Android olarak indirip kullanabilirsiniz. Gerçekten kullanıcı çok kolay ve basit yönden her şeyi yapabileceğiniz anlamına geliyor bu program. Bu program çok fazla detaylarla birlikte size bugün bunu göstereceğim. Ee, bugün size InShot programı üzerinden video montajlanması nasıl yapılıyor ve nasıl işlemlerden geçiyor bunu size anlatacağım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarınızı aşağıya paylaşmayı unutmayın diyorum. Sosyal medya hesaplarımızı aşağıdan bulup takip etmeyi unutmayın diyorum. Ve çok konuştum. Lafı uzatmadan InShot programımızı açalım. Programımızı açtığımızda önümüzde tek bir ekran bir şey karşı yukarıda premium işareti var ve, ve ayarlı işareti var. Burada da daha önceden yaptığımız ve yapmadığımız malzemeler burada gözüküyor. Hepsi kısmına geldikten sonra burada hepsi kısmından hepsini gerçekten görebiliyoruz. Birçok efektler falan var. Tabii bunlar için de ekstra olarak premium hesaba geçmek gerekiyor bu programla birlikte. Bugün video kısmından size göstereceğim neler yapabileceğimizi. Video kısmından geldiğimiz, yani yeni oluştur sekmesinde video seçeneği, fotoğraf seçeneği ve kolaj seçeneği var. Bugün video seçeneği bir kere tıkladıktan sonra önümüze videolar geliyor. Yani bizim çektiğimiz videolar geliyor. on beş kırk sekizlik bir video çekmiştim. Ona, ee, ona bir kere tıkladıktan sonra OK işareti var. Aşağıdan kesin işareti tıkladıktan sonra videomuz yüklendikten sonra videonun işlendiği timeline kısım karşımıza geliyor. Burada yine efektlerimiz, geçme biçim, e, geçme biçimi yaptığımız ve buradan yukarıdaki şey kısmından paylaştığımız yerimiz var. Soru işareti de e, bu programla ilgili bilgileri oradan da alabilirsiniz. Zaten yine detaylı bilgileri ben size burada da anlatarak zaten söylüyorum. Burada ne yapacağız? Burada videomuzun üzerine sticker ve yazı ekleyeceğiz. Bir sonraki videoda daha detaylı sadece birlikte incelemeye devam edeceğiz programa. Sticker'a geldiğimizde burada bir sürü stickerlarımız var gerçekten. Çok eğlenceli stickerlarımız var. Aşağı geliyoruz. Ee, mesela neredeyiz? Subscriber aldık mesela, bunu şuraya koyalım. OK dedik. Tamam. Dedikten sonra hemen ses ekliyoruz buraya.
Antren Ant Yenman yazarak sonra buradan rengini oynayabiliyoruz. İstediğiniz renkli yapabilirsiniz. OK dedikten sonra bunu buradan şöyle yapıp OK dedikten sonra bu şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca da bunun üzerine eğer alta müzik eklemek istiyorsanız hemencik burada nota kısmından müzik, parça, efektler ve kayıt olarak, yani ses kayıt olarak da ekleyebilirsiniz. Ama eğer e, parça eklemek istiyorsanız parça kısmına tıkladıktan sonra burada çok farklı parça çeşitlerimiz var. Birbirinden eğlenceli, zevkli parçalarımız var. Şu anlık e, Apple Music'e e, eğitmek istiyor musunuz diyecek ama zaten ben izin vermeyeceğim. Burada bir sürü parçalarımız var. E, on parçada olursa bir şeyimiz var burada. Blok parçamız var. Bunu indireceğiz arkadaşlar ve kullan seçeneğine tıkladıktan sonra şu anda kullanma şeyimiz geldi. Buradan şarkımızı şu kadar kısaltmak istiyorum istiyorum. Kısalttıktan sonra OK işaretini bir kere tıkladıktan sonra Ayşe burada bakalım.
YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel,
Aynen bu şekilde olmuş arkadaşlar. İsterseniz bunun üzerine filtre ekleyelim. Efekt kısmından. Mesela burada
sağlıklı bir spor videosunda karşınızdayım. Sağlıklı bir spor videosunda karşınızdayım. Sağlıklı bir spor sağlıklı, sağlıklı bir spor videosunda karşınızdayım.
isterseniz siz premium kullanmadan da yapabilirsiniz ama
Sağlıklı bir, sağlıklı bir spor videosunda karşınızdayım.
ha, şu efekti kullanarak daha iyi bir efekt yapabilirsiniz. Bir bakalım nasıl olmuş her şey.
YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel, sağlıklı bir spor videosunda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda
Evet, çok iyi olmuş. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.